Söylemezsem olmaz yorumcuları Arto ve Seren Serengil, Hülya Avşar konusunda ayrı düşünce birbirine girdi. Arto, Seren Serengil yüzünden programdan ayrılıyor mu? Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Söylemezsem olmaz yorumcuları Arto ve Seren Serengil, Hülya Avşar konusunda ayrı düşünce birbirine girdi. Hülya Avşar'ın yeni aşkı Cemal Güzelci'nin bir dönem asistanı olduğu Senem Kuyucuoğlu'nun sevgilisi olduğu öne sürüldü. Seren Serengil, Senem Kuyucuoğlu'nun yöneliminin farklı olduğunu söyledi ve erkek sevgilisi olmayacağını belirtti. Arto'nun, Seren Serengil'e Hülya Avşar'a yakın olduğunu söylemesi ve konuyu manipüle ettiğini ima etmesi ortamı gerdi. Seren Serengil, devamlı aynı şeyleri söylüyorsun. Haddini aşmaya başladın. Arto haddini aşma. Bunu sana söylettirmem. Hülya Avşar'ı neyle suçluyoruz, diyerek kızgınlığını dile getirdi. Bu görüntülerden sonra Arto, son iki gün, paylaşımı yapınca programdan ayrılacağı iddia edildi. Kulislerde konuşulan iddialara göre Seren Serengil, Arto'yu işinden etti. Arto bu gerilimden sonra Serengil'i sosyal medyada takip etmeyi bıraktı. Arto, sosyal medya hesabından Mevlana'nın, "Suskunluğum asaletimdendir. Her lafa verecek cevabım var. Lakin, bir lafa bakarım laf mı diye. Bir de söyleyene bakarım adam mı diye," sözünü paylaştı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.